R P M'den herkese merhaba arkadaşlar. Antalya'da Bajaj'ın test gününe geldik. Sizler için motorları deneyeceğiz. iki bin on altı Aralık'ta iki yüz N S aldım ben Oğuzhan, biliyorsunuz. Motorla ilgili büyük bir inceleme videosu çekeceğiz ama fırsatını bulmuşken iki bin on yediyi de sizler için test edelim, farkını bir görelim dedik. Biliyorsunuz iki bin on yedide Euro dört uyumlu gelmeye başladı motorlar. Ve A B S var. Ön arka değil, sadece ön. Bajaj iki yüz R S'te de iki bin on yedide sadece ön A B S var. Ama arkadaşlar sadece Dominar'da ön arka ikisinde de A B S var. Bunu bir belirtmek isterim. Şimdi size diyeceklerim motorla ilgili birazdan şey yaparız. Bunun freni niye böyle yukarıda? Şöyle bir geçelim şuralardan. İlk fark ettiğim arkadaşlar, benim motoruma göre sesi acayip toklaşmış. Egzoz sesi bildiğiniz iki yüz R S iki bin on altı gibi mi diyeyim? Hatta ondan yumuşak bile olabilir yani. Böyle bir belirtmek lazım. Oturuş olarak hiçbir farkı yok bence rahatlık olarak. Yani rahatlığı kıyaslarsak motorun selesi biraz daha yumuşamış gibi geldi bana. Bu, bu konuda tabi kesin bilgi alırsak hemen size aktaracağız şimdi yetkililerden de. Ama selesi çok az daha bir yumuşak gibi geldi. Zaten motorun tasarım olarak hiçbir farkı yok. Ee, iki bin on yedi olunca sadece gösterge ışıklarımız mavi oldu ve A B S geldi. Tabi bunun haricinde motorun sistemsel bazı değişiklikler var Euro dördün gerektirdiği. Mesela örnek verirsek artık motorumuz hata yaptığında, bu yeni araçlarda bayağıdır bir var. Olduğu gibi akıllı anlama sistemi var. Bunun adı var da bilgisayara motorunuzu bağlayarak sorunu anında bulup daha hızlı bir şekilde çözüm üretilebiliyor. Bu güzel bir özellik. Motora A B S gelmesi çok güzel. Fiyatı bir nebze olsun bu şekilde anlayabiliriz. Hani bayağı bir arttı. sekiz iki yüz doksan olan motor sekiz altı yüz lira falan çıkmıştı. Normal iki bin on altı iki yüz N S diyorum ama şu an sanırım on buçuk on bir lira olmuştu en son. Hatta on bir buçuk bile olabilir iki yüz N S. Dominar'ımız on sekiz bin lira. Şu sesi dinleyin arkadaşlar. Sesin tokluğu çok güzel. Freni aşırı yukarıya almışlar. Daha demin arkadaşım biri düştü. Fren yamulmuş zaten. Onu inince size göstereyim ya da şu ileride bir yerde durup kalkışta kalkar kalkmaz gazı verince arkayı anladı ve arkadaş düştü ama motorda büyük bir sorun yok. Bunun haricinde evet, arka hemen yanlıyor. Lastikler ölü. Bunu belirteyim. Anlaşıldı mı bilmiyorum ama Bildiğiniz yanladı yani. O arkadaşın düşme sebebini de anladım şu an. Şöyle bir çevre yoluna çıkacağız. Biraz deneyeceğiz orada. Ama motora şu an güvenemiyorum. A B S'den dolayı biraz daha deneyebiliriz ama onun haricinde fren bilgisini size aktaracağım birazdan A B S'ye dönersek. Çok yatırmayacağım. Ses çok güzel. Ses çok güzel. Ses değişmiş, bunu birçok belirtebilirim. Top speed yapmayacağım. Şöyle yüz yirmi ile gidelim. Aynalarımız değişmedi. iki yüz R S'in aynası değişti. Bunun sadece göstergenin görsel olarak değişen göstergenin ışığı mavi oldu. Bildiğiniz gibi turuncuydu. Konfor olarak sele tasarımda hiçbir şey değişmedi. Sadece renk farkı var. iki bin on yedi modellerde mavi artık gelmiyor. Kırmızımız var. Bu siyah gri gibi var. Hava çok güzel. Tam test günü yani. Yağmur gelecek ama bulutlu gözüküyor. Gelmeyecek şu an. <laughs> Ya motor bildiğimiz motor. O yüzden çok zorlamayacağım. Şu an tadını çıkaralım. Zaten bayağı bir aktardık ve şunu da söyleyelim. Ee, nasipse Kütahya'ya gideceğim. Pulsar'da daha uzun yol tecrübe yapmadık iki yüz N S'te. Bu yeni aldığımız motorumuzda. O yüzden onunla ilgili güzel bir film gibi bir inceleme çekmek istiyoruz. Yani objektif olarak en doğru bilgileri size aktarmaya çalışacağız. Bunun sebebi de bizim kanalda biliyorsunuz hiçbir sponsorluk anlaşmamız, hiçbir şeyimiz yok. Ne yaşadıysak onu anlatırız. Şansımıza o motor kötüyse kötülemiş de olabiliriz ama inanın hissettiklerimizi size aktarıyoruz. Umarım alacak arkadaşlara da yardımcı olmuş oluruz. Bu motorun sesi kesinlikle değişmiş. Şu an sekiz bin devirde gidiyorum. Tok bir sesi var. Egzozu zaten yapısı değişti bildiğim kadarıyla. Euro dört herkesi etkiledi. Evet, gidişi falan birebir aynı. Yani alsam sadece A B S kazanmış olacağım motora. Fark olarak onu bir belirtelim. Yani iki bin on yedi almaya değer mi diyenler olursa A B S için değer. A B S, ya başlangıç için A B S artık düşünün arkadaşlar. Kesinlikle düşünün. Bunu hep belirtiyoruz. Yoksa A B S'siz motor tercih ettiyseniz de mutlaka duruş kalkış testi yapın. Mutlaka diyorum bunu. Şurada bir önü bayağı bir sıktım. Evet. Şöyle bir daha yapalım. Durdurması çok güzel. Fren kesinlikle kaliteleşmiş. Kalite artmış. Duruşunuzu mutlaka etkileyecek bu A B S olayı.
Kullanıcı olarak söylüyorum. Şöyle çok yatırmadan viraj alalım. Lastiklere güvenemiyorum o yanlamadan sonra. Şöyle biraz gaz açalım. Evet, çok bir şey anlatamıyorum. iki yüz N S'de zaten inceledik. iki bin on yedide ne geldi derseniz son kez belirtmiş olalım. A B S geldi. Sesimiz daha tok. Bu sizi daha çok mutlu edecektir eminim. Rüzgardan mıdır nedir, kafa biraz sallıyor. Titreşim iki yüz N S'teki devirlerde sürüyorum ama benim elim şu an yorulmuş olması lazımdı ama bunda yorulmadı. Bunda bir danışalım, titreşim azalmış gibi geldi bana. Şu an ne ayaklarda ne elimde titreşim yok. Evet, ön fren kesinlikle çok güzel olmuş A B S. Bunu belirtmeden geçemeyeceğim. Yani emin olun farkını göreceksiniz. Başlangıç için harika bir şey. Eyvallah. Evet. Freni ısrarla güzel olduğunu söyledik. Dönüşlerde hiç gaz açmaya gelmiyor. Ön fren harika arkadaşlar. A B S'nin yararıdır bu. Ön fren bomba bomba. Arkadaşlar süper süper süper. Ön fren iki bin on altı iki yüz N S'e göre bomba. Bunu kesinlikle belirteceğim. Şurada bir duruş denemesi daha yapacağım. Bağıttırmadan şöyle gidelim. yetmişte gidiyorum şu an. yetmişte giderken süper arkadaşlar ya, süper süper. O ele vurması falan harika. Gerçekten harika. Söyleyeceklerim bu kadar. Diğer motor incelemelerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Tekeriniz düz bassın.
Evet arkadaşlar, şu anda kendi N S iki yüzümüzün üzerindeyim gördüğünüz üzere. Ben neden sürmedim? R S iki yüzü bulmuşken ben tekrar süreyim dedim. Yeni rengini de merak edenler olur. iki bin on yedide de bir değişiklik varsa dedim bir süreyim bakalım. Neyse işte Oğuzhan önümden gitti yolu bilmediğim için. Işıklarda da tabii ta-, yakalanınca burası Antalya. iki dakika en az ışıklarda gidiyor. E, Bajaj'ın düşünemediği yerlerden birisi bu olmuş sanırım. E, tamam çok sıra olabilir ama bilmiyorum ya, en azından video çekti, çekeceğimi söylediysem. Yoksa N S iki yüz kendi motorumda da var. Ben onu sürmek istiyorsam A B S gelmiş. Ben de şu anda motosiklet alma arifesindeyim. R S iki yüze belki bütçem yetmeyecek. Gidip A B S ile N S iki yüz tercih ederim. Düz N S iki yüz alacağım ama. E, bu tip etkenleri düşününce sürmek istiyordum açıkçası ama R S iki yüz testim bittikten sonra geldiğimde sana N S iki yüz sürdürmeyeceğim demesi arkadaşın. E, yanlış şeyler yani. Başlarım senin motorun o zaman. Aynı motor altımda var. Öyle kimseye tavır yapmaya hakkı yok yani. Hak da veriyorum kendisine. Başkalarının beklediğini de biliyorum. Ama gereksiz gördüm. O yüzden N S iki yüz sürmedim. Bizimkiyle sürüyorum. Ee, Oğuzhan da N S iki yüzdeki A B S'yi daha fazla beğenmiş. R S iki yüzdeki gibi değil diyor. Yani N S iki yüzde A B S eline daha kibar vuruyormuş. A B S çalıştırdığınızda ne hissettiğinizi bilirsiniz. Elinize böyle tık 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 vurur. R S iki yüzde daha, e, böyle katı bir vuruş vardı diyor. O yüzden N S iki yüzde daha hoşuna gitmiş. Özellikle dönüşte de sürekli A B S test ederek geldim diyor zaten. Bu arada bu N S'in aynalar niye bu kadar hoşuma gitti benim ya? Aynaları çok güzel ayarlamışsın ha.
Bunun mu?
Aynen, şu an çok güzel görüyorum.
Ayna hiç göstermiyor değil. Yarım gösteriyor ya. Çok da kötü demiyorsun.
Böyle arkadaşlar. Tunahan'ın N S incelemesi de bu olsun. <laughs> Ben bu yüzden süremedim işte yani. Olay budur. Evet arkadaşlar, Bajaj'ın bir test gününden daha böylelikle hoşça kalın diyelim. Kendinize iyi bakın. Umarım artık Bajaj'la ilgili gereken tanıtımımızı yapmışızdır. Gelen sorularda da artık bu videoların linkini atar cevaplamış oluruz sorularınızı. Bajaj testlerimiz de bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.